Oo, kimler gelmiş? Senin ne işin var burada kavilerin kızı? Sabah kapıda cırladın cırladın yetmedi mi? Hıncını alamadın mı daha? Kenan'ın uzatmalı kolu. Hadi konuşsana, ne susuyorsun? Koskoca Kevsa Cibranoğlu ne hallere düşmüş diye alay etmeye mi geldi? Ama hava alırsın, havanı alırsın. Kavilerin genel sekreteri. Hadi susma, bağır, çağır, kus kinini, at zehrini, ondan sonra da çek git.
Aramızda bu teller olmasa, sana dokunabilecek mesafede olsam durur muyum sanıyorsun? Bana, anneme, aileme yaptırdıklarının hesabını sana ödetmez miyim sanıyorsun? Ben buraya sakin sakin konuşmaya gelmedim. Artık bizim problemimizi kelimeler çözemez. Ama şanslısın. Çünkü aramızda bu tel var. Ne istiyorsun bizden? Bana, anneme, babama yaptıkların yetmedi mi? Hala ne istiyorsun sen bizden?
Sürünün istiyorum, sürünün.
Sen sürüneceksin Kevsa. Sen sürüne sürüne yalnız başına öleceksin. Ve ben, sen bir daha kimseye zarar veremeyeceğinden emin olana kadar senin yanından ayrılmayacağım. Ben senin Azrail'in olacağım. Unutma bunu, tamam mı? Ben Zülüf, Zülüf Cibranoğlu. Ben tüm kötülükleri senden öğrendim.
İyi.
Hepsini.
Hı hı. Aferin.
İçeride ne kadar kalacaksın bilmem. Ama çıkmaya çok can atma. Çünkü bunlar senin en iyi günlerin olacak. Çünkü çıktığında ben senin cehennemin olacağım.
<laughs> Bir halt edemezsin. Peh. Şunu yapacakmış da, bunu yapacakmış da. Sen kimsin be? Sen kimsin? Ben buradan çıkınca senin o enayi kocanın avcuma saydığı paralarla günümü gün edeceğim.
Nasıl olacakmış o?
Nasıl olacakmış o? Sana demedi mi? Servetini bana verdiğini. Sana demedi mi Kenan? Senin o gereksiz ananı kurtarmak için bütün malını, mülkünü elinde ne varsa bana verdiğini söylemedi mi sana Kenan? He? O ifadeler nasıl değişti sanıyorsun? Kenan denen o kocan olacak sünepe, hırpani, kılıbık adam. Senin o içi ölmüş anan için, senin için bütün servetinden vazgeçti. Kenan'ın beş kuruşu yok. Bütün Cibranoğulları'nın servetinin sahibi benim. Cibranoğulları'nın parası benim. Ne sandın ya? Ne sandın? O değersiz ve vasat ananı kurtarmak için her şeyinden vazgeçti Kenan.